Cidden ben ne kadar çok değişmişim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'ta Özgüş T V yani bana yaptığınız editleri inceliyorum. Hemen başlıyorum. Evet, şimdi videolara giriyoruz. Özgüş T V edit diyelim. Evet, bakalım ilk editimizle başlıyoruz. Videolara girdim. Bu, bunu biliyorum. Kara gergedan falan. Bakar mısınız? Vay. <laughs> Ve benim TikTok'umu etiketlemiş. Bakar mısınız? Şimdiki Özgü versus eski Özgü ya. Ya. Cidden ben ne kadar çok değişmişim. Ben çok değişmişim. Bayağı bir değişmişim yalnız. Bakar mısınız? Aa, bu yeni. E, çok güzel yapmış. <laughs> Bayağı güzel yapmış bu arada. <laughs> Ben demişim ki. Bak şimdi ne yaptı biliyor musun? Ee, ha Maya'nın yaptı. Maya'nın kankasının ismini Maya'nın kakası koymuştum ya yanlışlıkla. N'yi atlamıştım. Ondan sonra ben de Lady'ye yalan söylüyorum burada, şaka esprisi ne diyorum. Maya Pet Shop'a giderken altına bir kaka yapsın. O kaka bir canlansın. <laughs> Maya'nın en iyi arkadaşı. <laughs> Çok güzel, beğendim. Vesile. Güzel. Evet, şimdi Özgü şey editleri. Etiketlemiş. <laughs> Özgü on dört Türkiye. Evet, çok güzel yapmışsın. Çok teşekkür ederim. Bu ne? <laughs> Buradan şey, robot bey adamı çağırmak için Maya'yı satıyor numarası yapmıştık. Sat. Aa.
Yalan yalan yalan. Dikkat et.
<laughs> Vesile ve Özgüş'ün kavgası.
Kelimeme dikkat etmiyorum. Kelimelerine dikkat et. Etmiyorum. Dikkat et.
<laughs>
Etmiyorum. Dikkat et. Etmeyeceğim. Etmeyecek misin?
Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
<laughs>
Sen zaten etmedin ki. Ne zaman etmedin? Ne zaman etmedim? Yalan yalan yalan.
Falan. Bakalım. Çok tatlı olmuş. Çok havalı. Şuna bakın. Bu fotoğrafta ne kadar şey çıkmış. Çok güzel yapmışsın. Teşekkür ederim. Ya son iki, üç. Ay çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Aa benim bir şey diyeceğim, petlerimin bana yaptırdığı kombinleri puanlıyor arkadaşımız. Bakalım. Maya'nın kombinine sekiz verdi. Blade'nin kombini dokuz verdi. Layla'nın, Vesile'nin, Neşeli'nin. Ya. Bak. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Bu ne? Ya. Maya parlıyor. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu şey gibi olmuş. Maya beni böyle şarkı söylüyor ya. Bak şimdi. Neşeli ben aşkı böyle bildim diyor. Maya orada mutlu olup parlıyor. Bakın şimdi izleyin. Bak çok. Ya. Çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim. Bum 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 bum. Bu da çok güzel olmuş. Eline sağlık. Aa, o benim okulumda, okulumda mezuniyetimin fotoğrafıydı. Bakın. <laughs> Bu da çok güzel olmuş. Ya. Ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben. Çok garip bir şey küçükken. Çok böyle dişim falan yokmuş. Canlı yayın, canlı yayın. Fotoğraflarım. Evet, beğendim. Güzel. Teşekkür ederim. Hepinizinki güzel. Evet. Aa! Böyle fotoğraflarımı sıralamış, böyle yapıyor. Çok güzelmiş. Bu ne? Seninle mezara ben, gecemi gündüz eder. Çok güzel olmuş. Yine en iyi editlerden biri olmuş bence. Seninle Mezara ver. <laughs> On numara. On numara. <laughs> Lady versus Maya. Lady ile Maya'yı karşılaştırıyor. En tatlı Maya, en bakımlı Lady. En iyi kardeşlik yapan Lady, en iyi rol yapan Maya. Lady Kalp Maya kazanan.
Yeah, I'ma tip myself, I'ma spend it on myself.
Aa, bir şey diyeceğim, bu benim ilk dişçiye gittiğim zaman, şey yani ilk kendi dişime tel taktıracağım dişime ilk gittiğim zaman direkt kaynaşmıştık oradaki ablalarla. O kadar tatlı insanlar ki gerçekten e, yani bütün herkesi çok seviyorum. Dişimi de çok seviyorum. Hepsi çok tatlı insanlar, herkes.
I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, check, check,
Çok teşekkür ederim. Bu Oscar'ın bebekliği. Aa, kışın çekmişim.
your bank account number. That's that shit that's never getting bounced on you.
Ay çok güzel edit yapmış. Çok teşekkür ederim.
Hundred best when the stars is sign for it.
Aman neyime ay.
Dollar bills, dollar bills, want you falling for me?
Ya arkadaşlar zaten ay çok güzel.
Dollar bills, keep on falling for me.
<laughs>
I love the way I came here to drop some money, dropping all my money.
Evet.
Yeah.
Teşekkür ederim. Özgüş T V diyor. Çok güzel. Ritimle uyumlu yapmış. Çok tatlı. Shakira, Shakira. <laughs> Si, Vanessa. <laughs> Ya. Bu nasıl karakter ya falan. Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel. Ne Özgüş T V. Bakın. <laughs> Yüz ifademe göre yapmış. Güzel olmuş. Çok güzel. Ne kadar güzel editler yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Ama aşık olmaktan daha zor farkı. Teşekkürler ederim. Teşekkürler ederim.
<laughs>
doksan almışım ya. Annem beni gebertecek ya. Sınav çok kolay gelmişti.
Baksana.
Ya çok çalıştım halbuki niye böyle oldu ya?
Niye böyle oldu?
Sen kaç aldın?
<laughs> Ağlıyorum.
yetmiş almışım biraz.
<laughs> Vesile'ye yetti, sen kaç aldın diyorum. Vesile de ona yetmiş almış biraz.
yetmiş mi? Ay tebrik ederim. Yani sınav çok zordu zaten. Evet ben senin yerinde olsam kendimle gurur duyardım.
<laughs>
Helal süper devam. Ay saçmalama ya. Öbür sınavda seni geçeceğim kızım.
Aynı ben, bir şey diyeceğim, tam rolünü vermişsin yalnız.
I'm begging, begging you.
Korktum.
Put your loving hand out, baby.
Aa, bir şey diyeceğim bu arada Begüm benim mezuniyet şarkımda, o yüzden benim için gerçekten çok önemli bir yeri var. Aa, hayır hayır. I'm begging, begging you. <laughs> Elis'le Özgüş'ün kavgası.
Kelimelerine
Aa, bir dakika, burayı izledik buralara. Bakıyorum. Bir saniye. Biraz daha aşağı inelim. Yalnız şu edit gerçekten aklıma takıldı. Çok güzelmiş. Seninle mezara ben, gecemi gündüz eden Isabel, Isabel, Isabel. <laughs> Evet, bakıyorum. Şuradan devam ediyoruz. Evet.
I'm begging, begging. Sana son model telefon alacağım.
Aa, böyle ellemeli.
Ama böyle ellemeli.
<laughs>
He. yüz yirmi sekiz çikolatayı.
Bu da komik bir montaj.
Sana son model.
Çok tatlı.
Lan çor çocuk evde ekmek bekliyor.
<laughs>
Bırak lan bırak lan.
Tamam abim, eyvallah abi. Hadi.
Maya diyor, Maya ile kavgamız. Bunu ben yayınlamıştım.
Gece tam yatacakken aniden gülüşü gelir aklına. Şimdi gel de uyu.
Uyu.
Bilmem hangi rüzgar attı. Nereden esti?
Ya, sizi çok seviyorum. Evet. Bunlar diğer YouTuber'lar. Ve Bin. Ha. Bu arada arkadaşlar, e, bu da bilmeyenler için söyleyeyim. P K X'de ben şey başkanı seçilmiş, kaptanı seçilmiştim. Mavi takımın kaptanı seçilmiştim. O güncelleme bitmeden önce kırmızı takım versus mavi takım vardı ya, sıfır yer çekimi güncellemesinde mavi takımın kaptanlarından biri seçilmiştim. Ve bu da benim e, o anki karakterimdi ve bunu seçmiş halimi, bu karakterimi seçmiş, bu halimi seçmiş. Bence çok güzel olmuş. Ne yazmış? Özgüş çok tatlı.